Bu çaydanlığın yanında canınız yanarsa çaydanlık size büyük miktarda para veriyor. Çift bu sayede zengin olmayı başarabildi. Hadi hep beraber hikayenin başlangıcına gidelim. Yeni evli çiftimiz araçlarıyla seyahat ederken bir kamyon onlara vuruyor. Genç kadın o sırada arabadan dışarıya çıkıyor ve yaşlı bir kadının çaydanlıkla beraber hızlıca eve girdiğini görüyor. Kadını takip ederek çaydanlığı çalarak hızlıca arabaya biniyor. Daha sonra evde maşa yaparken yanlışlıkla alnını yakıyor. O sırada çaydanlığının kıpırdamış olduğunu fark ediyor. Kapağını açtığında içerisinde dolarlar olduğunu görüyor. Canı yandığında çaydanlığın dolar verdiğini fark ediyor. Kadının kocası eve geldiğinde yerdeki çekiç ve kan izlerini görünce telaşlanıp hızlıca eşinin yanına gidiyor. Eşi ise onu bir tokat atarak canının yanmasını sağlıyor. Daha sonra çaydanlıktan çıkan paraları gösteriyor. Adam bir müddet sonra olayı kavramaya başlıyor. Daha sonra masaya oturup çaydanlığa ne yapacaklarına karar veriyorlar. Adam bunun yanlış bir şey olduğunu düşünerek çaydanlığı bir poşete koyuyor ve bulmuş oldukları binaya gidiyor. Ama bina terk edilmiş durumda. Filmin devamı bir sonraki bölümde. Bizlere abone olmayı unutmayın.